Efendim Gamers Kral Oyuna eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir istek maçı yapacağız. Türkiye İsrail maçı sizlerle olacak. Johan Cruyff Arena eşlik edecek. Ev sahipliği yapacak bu zorlu maçta. Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerde.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Kültürel açıdan çok çeşitli, çok zengin bu şehre de bu yakışırdı. Amsterdam'da göz kamaştıran arenaya toplanan taraftarlar mükemmel bir performans bekliyor. Önemli bir karşılaşma.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Türkiye işte şans. Güzel mücadele etti. Zahavi. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Dor Peretz. Ard arda enfes paslar. Barış Alper Yılmaz. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Uzaklaştırmayı deniyor. İsrail için güzel bir karşı atak şansı. Daha iyi paslar gördük. Müthiş, işte şu! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Zahavi, Abdülkerim Bardakçı mücadeleden galip ayrılıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Dasa topu uzaklaştırdı. Kullanacakları ikinci korner bu. Solomon topu uzaklaştırıyor. Ani bir kontratak şansı. Hedefini bulamadı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Vites yükseltiyor. Büyük şans. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu. Eren Elmalı. Taç atışı kullanılacak. Çok güzel fırladı. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Türkiye bir sıfır öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Hedefini bulamadı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Solomon ilerliyor. Bitirebilecek mi? Çok güzel bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Barış Alper Yılmaz değerlendirebilir. Tehlike şimdilik geçti. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Solomon kurtulmayı başardı. Ve müdahale etmeyi başardı. Kenan Yıldız. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Suçunu biliyor. Sarı kart. Merih Demiral. Zahavi. Çok güzel okudu. Solomon. Ve atakları şimdilik sona erdi. Kerem Aktürkoğlu. Solomon. Zahavi. İlerleyecek bir yol buldu. Bu sefer pas yerini bulamadı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Rakiplerin arasından güzel yakaladı. İsrail kontratak yapabilir. Soldan güzel koştu. Alçaktan yolluyor. Barış Alper Yılmaz. Ve ileri oynadı. Çok önemli bir müdahale. Solomon. Dor Peretz. Devre arasına son beş dakika. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Arda Güler. Dasa şimdiden bir golün mimarı. Dor Peretz. Sıyrılabilecek mi? Güzel okudu.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
There will be one minute added time.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz.
Everyone, please welcome our players.
İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor bir bir. Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Eren Elmalı, Kerem Aktürkoğlu. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Barış Alper Yılmaz faulün hedefi oluyor.
Evet, rakibin açısından bakınca kaçınılması
Hakan Çalhanoğlu. Müthiş bir kalecilik örneği.
duracağı yeri iyi seçtiği için topun yönünü kestirebildi. Bu da müdahale olanağı sağladı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ve top uzaklarda. Şutu gönderdi. Ve top ortada. İyi vurdu. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Değerli bir fırsat. Pas geliyor. Deni güzel vurdu. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Şimdi kontratak zamanı. Dor Peretz. Solomon. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef can sıkıcı bir durum. Hemen müdahale etti. Barış Alper Yılmaz. Solomon. Merih Demiral ayağını koyuyor. Kerem Aktürkoğlu. Ah, boşa gitti.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Zahavi. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Barış Alper Yılmaz skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Kenan Yıldız. Güzel karşıladı. Kerem Aktürkoğlu. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
The attendance for this match was fifty-one thousand five hundred seventy-seven.
Artık onu markaja aldılar.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Bitirebilecek mi? Gol geldi. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
İsrail öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Müthiş top ve şut!
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Dor Peretz. İleriyi gördü.
Türkiye için durum pek iç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Sert bir hamle. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Dor Peretz. Arda Güler ileri hücum ediyor. Dor Peretz. Ve müdahale geliyor. Solomon geçmeyi başardı. Şahane bir müdahale. Hakan Çalhanoğlu İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Araya girdi. Güzel hamle.
Arda Güler. Hakan Çalhanoğlu. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Türkiye için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skor eşitliyorlardı.
Solomon. Zahavi. Hakan Çalhanoğlu. Sağa doğru. Arda Güler. Arda Güler. Gol! Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı. Evet, skor yeniden eşit.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Orkun Kökçü topu kazanmak için iyi mücadele etti. Şut çekiyor. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Substitutions taking place.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İsrail için kontratak fırsatı. Ve müdahale geldi. Yakalayabilir. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı. Rakibini geçmeyi başardı. Şansını deneyecek. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Substitution.
Orası kesin.
Şut şansı. Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Four added minutes has been indicated.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Vurdu gönderdi. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. İşte karşı hücum için fırsat. Sağ oynuyor. Yani bu da bir seçenek. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Arda Güler. Tam koşu yoluna attı. Kaleye sert bir vuruş. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Türkiye futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözler önüne serdi.
Kıran kırana geçen karşılaşmada Türkiye
Çoğu zaman gördüğümüz gibi başta her şey yolunda gitse de maçın sonunda sahadan puansız ayrıldılar.
Türkiye iki İsrail üç maç sonucu. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum.
Yenilen takım için gerçekten can yakan bir maç oldu.
Gamers Kral Oyun sizlerle. Sağ olun.
Her şey taraftar.